Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere Fibonacci'nin kullanımını anlatacağım. Tekrardan hepinizin bayramını kutlarım. Bayramda olduğumuz için ve eğitimler de ciddi bir mesai istediği için hem benim tarafımdan hem sizin tarafınızdan notlar alarak tekrar etmeniz gerektiği için bayramda dinlenelim diye çekmeyi düşünmüyordum aslında. Fakat siz yorumlarda teknik analiz devam etmeyecek mi etmeyecek mi dediğiniz için şu an çekiyorum bunu. Şunu bildireyim. Teknik analiz eğitim serisi ücretsiz şekilde sonuna kadar devam edecek. Katıl tarafında sadece biraz daha özel kullanımlar, özel anlatımlar ve kısa vadeli alsat serisi kullanılacak. Özel derslerde de biraz daha bunların içlerine kadar girebiliyorum. Çünkü saatlerce anlatım yapılabiliyor. Bu kadardır. Onun haricinde teknik analiz eğitim serisi ücretsiz olarak sonuna kadar devam edecek. Hatta indikatörler bittikten sonra formasyonlara da geçeceğiz. O yüzden hiç merak etmeyin. Arada gecikmeler olsa da bu eğitim serisi sonuna kadar sürecek. Şimdi bugün sizlerle Fibonacci'nin kullanımını göreceğiz hep beraber. Öncelikle ben siliyorum. Türk Hava Yolları'nın günlük bir grafiğini açtım. Şunu da belirteyim. Benim hiçbir indikatörü övmek ya da gömmek gibi bir nedenim yok. Sadece kullanımlarını anlatıyorum size. İşe yararlılıklarını anlatıyorum. Şimdi Fibonacci'yi önce bakalım. Şu tarafa tıklıyoruz TradingView'den. Fibonacci düzeltmesi diyoruz. Burada Fibonacci'nin başka türleri de çıktı. İsterseniz onları da başka videolarda anlatabilirim. Şimdilik sadece Fibonacci düzeltmesini anlatıyoruz. Mıknatısı açtığım için galiba istediğim yerde duramıyorum. Evet, şuradan geliyorum, en tepe noktasına atıyorum. Şimdi Fibonacci 1. İlla ki şu en dipten bu en tepeye, bu en dipten bu en tepeye atılır diye bir kaide yok. Veya en dip olandan en tepeye atılır diye bir kaide yok. Yani burada en dip, burası en tepe. Ama ben bu diple bu tepeyi de birleştirebilirim. Bu diple bu tepeyi de birleştirebilirim. Fibonacci'de kanıksanmış sadece buradan buraya çekilir diye bir şey yok. Bu bir. İkincisi, tekrar benim söyleyeceğim şey, mutlaka bence sadece Fibonacci ile işlem yapmayın. İndikatörlerle destekleyin. Fibonacci aslında şudur mantık olarak. Birincisi psikoloji ve algı yönetimidir. İkincisi de grafik yükseldiğinde kar realizasyonu nerelere gelir? Grafik ciddi düşüş sağladığında tepki alımları nereye kadar geliri, destek dirençlerini belirten bir sistemdir, bir indikatördür, osilatördür, destek direnç noktası bulucusudur. Her nasıl ifade etmek isterseniz. Fibonacci direkt bizlere sinyal vermez. Sadece destek direnç noktalarını belirlememizde yardımcı olur. Fibonacci nedir? Burada yazan oranlar nelerdir? Bunlar altın oranlardır. Bir matematikçinin, biliyorsunuz ben teorisini çok anlatmayı sevmem, uygulamasını seviyorum. Bir matematikçinin bulduğu oranlardır. Bunlar doğada da gezen dedikleri altın oranlardır. Peki şunu sorabilirsiniz ki ben de soruyorum. O zaman neden altın oranlar diye bir şey matematikle ilgili bulunan bir şeyse biz bunu gelip indikatörlerde kullanıyoruz? Ve neden altın oran 618 ise, 1618 ise gelip bunu burada grafik illa buradan dönecek diye kullanıyoruz? Evet, burada işte olay tamamen psikolojiye kalıyor. Yoksa 3 4 5 üçgeni diye bir üçgen de var. O zaman buraya 3 4 5 diye oranlar yazalım ve oralardan da döneceğini söyleyelim. Tabii ki burada bir sıkıntı var. Bunu da çözen şey şu.
Psikoloji, psikoloji, psikoloji oluyor. Ama dediğim gibi primlenen hissenin kar realizasyonu, düşen hissenin de tepki alımları için mantıklıdır. Bu oranlar bulunurken de 1.618 olan altın oranın karesi alınır, kökü alınır, karekökleri alınır, bir takım işlemler yapılır. Mesela 0.50 gördüğünüz %50 0.50 oranı herhangi bir altın oranla hiçbir alakası yoktur. Sadece çok fazla kez çalıştığı için, hatta ve şöyle komik bir şey söyleyeyim. Diğer bulunan altın oranlardan çok daha fazla çalıştığı için bu oranı da buraya katmışlar. Yani biraz bağımsız ve verilere uygun olmadan hazırlanan bir indikatör ama çalışıyor. Neden? Algısı ve psikolojisi bu yönde. Şimdi mesela bu hisse çıkıyor. Bu hissenin Fibonacci'sine bakan işte %23-60'dan dönecek diyenler sattığı için hisse dönüyor zaten. Budur mantığı biraz da. Ne kadar çalıştığına birazdan bakacağız. Onunla ilgili tekrar konuşma yapacağım. Tekrar dediğim gibi en diple en tepeden çekilir genelde ama bir kuralı yoktur. İstediğimiz yerden kullanabiliriz. Burada şöyle bir detay da var. Bunu tabii bu videoda anlatmam mümkün değil ama formasyonlarla da ilgili. Mesela şuradan dönüyor ama çekiç formasyonuyla mı dönüyor? Ne bileyim kama formasyonuyla mı dönüyor? Hangi formasyona dönüyor? Bu da çok önemlidir. Fitili ne kadar uzun? Fitili mi döndü? Ana kısmı mı döndü? Gövdesi mi döndü? Bunlar da çok önemlidir ve bunlara da dikkat edilmesi lazım. Yani sizce atıyorum ki şu uzunluktaki bir fitilden dönmesiyle şu şekilde ufacık bir fitilden dönmesi aynı şey mi? İşte değil, bunların da yorumlanması var. Ben de Fibonacci'yi şu şekilde çok kullanıyorum. Örneğin bir hisse buldum. Temel analizini de yaptım. Uzun vadeli alacağımı düşünüyorum ama şu an burada hisse. Şu an almam aslında mantıklı mı diye düşünürsem hemen bir Fibonacci çizerim ve bakarım. Örneğin hisse buraya gelmiş bakın. Şu seviyeye gelmiş hisse. Aa, derim ki evet bu artık bir desteğine gelmiş. Buradan satın alım yapabilirim. Ama gördüğünüz gibi beni ne kadar yanıltıyor değil mi? Buraya kadar patlıyor. Veya işte ben şu noktadan alabilirim diyorum. Bu nokta artık desteğine gelmiş. Bakın yakınlaşalım. Şuraya gelmiş. Alalım diyorum. Alıyorum ve o vadede bile şuradan baktığımızda %5'lik bir zarara uğratıyor beni. Ama uzun vade alımlar için yapabileceğim bir şeydir. Uzun vade alımlar için destek dirençlerimi belirlememde kullanabileceğim bir yoldur. Yani uzun vadeyi temelde belirledim. Ardından geldim diyorum ki hangi seviyelerde alsam işte bunları kullanabilirim. Şimdi gelelim uygulanışına, ne kadar işe yaradığına, işe yarayabilir olup olmadığına bakın. Tekrar en dipten en tepeye çekiyorum. Şöyle ne kadar çalışmış bakalım. Şimdi şuraya bakmayız. Şuraya bakamayız yani. Burada çalışmış mı? Hayır. Burayı zaten tepe olduğu için ben çizdim. Burada çalışmış mı? Hayır. Burayı da dip olduğu için zaten ben çizdim. Buraları ben birleştirdim. O yüzden bu seviyeden çalışmadığını görüyoruz. Yani buradan dönmüş diyemeyiz. Orada ben çizdiğim için olmuyor bu. Ki mesela şöyle yapıyoruz. Mesela bir yükseliş var değil mi? Bir yükseliş var. Burada yükseliş bitti. Artık ben buraya destek direnç atayım diyoruz. Mesela şu noktadayken buraya tepe olarak belirleyip atamayız. Çünkü tepe olabilmesi için bu mumun altında iki tane mum kapanışı olması lazım. Yani ben burayı tepe olarak belirleyebilmem için şu iki mumun, şu kırmızı mumun dahi kapanmış olması gerekiyor. Çünkü neydi bizim aslında en temele indiğimiz zaman, temeli bozmayalım. Dibin oluşması için kendinden aşağıda şöyle çizeyim. Bir tepenin oluşması için kendinden aşağıda burada ve burada iki mum, tepede kendisi, burada burada iki mumun olması lazım. Dip oluşması için de burada burada iki mum, burada büyük bir mum, burada burada iki mum olması lazım. Bu yoksa ne oluyor? Demek ki biz gerçek manada bir tepe bulamadık. Yani Bu noktanın, şu noktanın tam tepe olduğunu bize bu mum söylüyor. Anlayabildiniz mi demek istediğim? Mesela şu olayda buranın bize dip olduğunu şu mum söylüyor. Çünkü şöyle olabilirdi. Bakın bu mum kapanmış. Bu mum yukarı gelmiş. Biz burayı dip diye alırsak buradaki mum şuraya kadar inerse ne oldu? Dipimizi bozdu. Düşüşe devam ettiğini görüyoruz. İşte bu nokta önemli. Dip ve tepe olması için bile günlük grafikte en azından 2 gün daha geçmesi lazım ardından. Bu şekilde çizimleri kaldır deyince de hepsini kaldırıyor. Tekrar çizmem gerekiyor. Tamam, çizelim ve bakalım. Türk Hava Yolları'nda anlattık. Hatta tamam, üzerinde bir kere çizelim. Ondan sonra da farklı bir yerde daha deneyelim. Evet, şimdi çizdim. Şimdi gelin bakalım. Burası oluştuktan sonrası için inceliyorum. Kar realizasyonu var dedim. Satışlar gerçekleşecek dedim. Buradan ciddi yıkıldı. Bu noktası çalışmadı. Bu noktası çalışmadı. Bu noktası çalışmadı. Tam geldi, bu noktası çalıştı. 0.618 yani %61 diye geçelim. Şu yandaki rakamlardan söyleyeceğim. %61 çalıştı. Tamam, o zaman buradan dönmesi lazım. Çünkü 0.50 burası. Bir sonraki direnci değil mi bu? Bir sonraki direncinden dönmedi. Bir sonraki direnci olan 330 %38 20. Hayır, buradan da dönmedi. Buradan garip bir yerden döndü. Neden? Bakın burasının aslında 1, 2, 3. Yani ben elimle çizsem daha iyi bir destek çizebilirdim aslında. Bu noktayı destek olarak seçebilirdim. Bakın hiç destek direnciyle alakasız bir yerden döndü. Yine burada desteğiyle alakasız bir yerden, direnciyle alakasız bir yerden döndü. Tekrar buradan bir desteği aşağı, bir desteği aşağı kırdı. Yani Türk Hava Yolları hissesinde bizlere bir şey vermediğini görüyoruz. Çünkü biz nedir mantığımız? Geliriz biz. Dipten alırız, tepeden satarız. Mantık budur. Destekten al, dirençten sat. Tamam, gel destekten alayım. Şurası destek değil mi? Tamam, aldım destekten. Dirençten sattım. Ne oldu? Peki buradaki şöyle baktığım zaman %18'i yani şu destekten aldım. Bakın %7 kazandım. %18'i feda etmiş oldum. Sadece Fibonacci'ye göre hareket edilirse. Fakat tabii ki de Fibonacci'ye de bakmak zorundayız. Oradan da faydalanmak bize çok güzel şeyler katar. Ama sadece bundan yararlanırsak tabii bu bizi yanlışa sürükler. Gelelim Enka'yı hissesine geçtim. En dip, en tepe. Şimdi mesela burada dediğim örneği daha iyi anlayacaksınız. Gerekirse bu videodan bir tane daha yapıp Fibonacci'yi bir daha anlatabilirim. Çünkü çok yanlış bir algı var. Dip noktamdan çektim tepe noktama, tamam mı? Peki ben tepe noktamın burası olduğunu ne zaman anlıyorum? Tepe olması için bu iki mumun kapanışı gerekiyor bana. Ben zaten şu noktaya kadar indiği zaman fiyat buranın tepe olduğunu anlayabiliyorum. Hadi diyelim ki bu kadar büyük bir fitil çıktı. Ben bunu tepe olarak zaten yazabilirim diyeyim. Tamam peki. Bakalım çalışıyor mu? Bundan sonra kar realizasyonu gelecek değil mi? Kar realizasyonu ne demek? Fiyatların aşağı düşmesi. Tamam, fiyatların aşağı düştüğünde bakalım biz nasıl kar elde edebiliyoruz. Şimdi fiyatlar aşağı düştüğünde ne yaparız öncelikle? Bu destekte satın alım yapabiliriz. Buradan tepki gelebilir diye. Almadığımızı düşünelim. Bu noktadan artık alırız. Zaten burası %38-20 çok kullanılan bir noktası. Burada alım yaptık. Tekrar kaybettik. Sonra garip bir, mesela şuraya stop loss koyduk. Garip bir yerden geri dönüş sağladı. Tekrar yukarı çıktı, dedi ki bu desteğini kırdı, herhalde buraya gider. Bu direncini kırdı, özür diliyorum, buraya gider. Burayı kırdı, buradan tekrar geri döndü. Bakın gördüğünüz gibi bir yerlerde çalışmıyor. Şimdi burada ya indikatörün çok kötü olmuş olması lazım.
Ya yanlış hesaplanılması lazım ya da bizim yanlış kullanmamız lazım. Şimdi o yüzden burada çok farklı bir noktaya daha değineceğim. Birincisi dediğim gibi uzun vade alımları için kullanırsanız çok daha mantıklı olur. İkincisi sadece Fibonacci'ye göre işlem yapmazsanız çok daha mantıklı olur. Üçüncüsü ve en önemlilerinden biri Fibonacci çizimidir. İlla ki en dip olan nokta ile en tepe olan nokta birleştirilerek Fibonacci çizilmez. Yoksa bu şekilde yanlışlıklara düşeriz. Fibonacci buradaki en diple buradaki en tepeden. Buradaki en diple buradaki en tepeden. Buradaki en diple bakalım deneyelim. Tamamen spontane çalışıyorum şu anda. Buradaki en diple buradaki en tepeden çizilir. Yani birkaç yer denenir ve teyit edilir. Bakalım aa evet, evet, aa evet, evet. Demek ki bu Fibonacci seviyeleri çalışıyor. Demek ki bu çizdiğim değerler üzerinden Fibonacci çalışıyor denir. Yani her diple tepeyi birleştirdiğimizdeki Fibonacci çalışmak zorunda değildir. İşte bu yüzden biraz teyit etmemiz gerekiyor. Bu da mı çalışmıyor? Tamam. Ne yaparım? Haftalığa giderim. Misal veriyorum. İlla bu hisseden Fibonacci bulmaya çalışıyorsam çekerim. İlla bu tepeye çekmek zorunda da değilim. Buraya çekerim. Bakıyorum çalıştı mı? Hayır çalışmıyor. Buraya çekerim, hiç çalışmıyor. Buradaki tepeye de çekebilirim. Çalışmıyor. Ondan sonra o zaman gelirim. Derim ki biraz daha geri. Şu dipten çekeyim. Tamam. Yani illa sizin ilk çektiğiniz Fibonacci mükemmel ve kusursuz çalışacak diye bir kaide yok. Önemli olan bunu anlamak ve üzerinde ısrar etmemek eğer çalışmıyorsa. Buradan buraya bir yükseliş geldi. Ben bunun tepki alımlarını kontrol edeceğim. Tamam edelim. Bakalım çalışmış mı? Aa evet, işte şu anda çalıştığını gördük değil mi? Nasıl? Bakın şu mum evet aşağı yönlü bir ufak geçiş olmuş ama sonra yukarı çıkmış. Mum tekrar gelmiş. Tekrar yukarı yönlü. Tekrar. Yani toplam burayı 1, 2, 3, 4 kere test ettiğini görüyoruz. Sonra aşağı yönlü kırılmış, yukarı yönlü kırılmış. Tabii ki her indikatörde olduğu gibi yanlış olabilir. Sonraki kısımlarda pek fazla test etmediğini görebiliyoruz. İşte bunun gibi örneğin başka bir hisse üzerinden tekrar deneyelim. Petkim hissesine geldim. Evet, kendime bir diple bir tepe bulacağım. Şu diple şu tepeyi seçtim. Şimdi geleceğim, kontrol edeceğim. Çalışıyor muyum ben diye kontrol edeceğim. Birincisi bakalım gayet güzel çalıştığını ufak bir bakışla görebildim. Nasıl? Bakın şurada 1, 2, 3, 4 kere çalıştığını görüyorum. Destekli alıp satıyorum. Destekli alıp satıyorum. Yani illa destekli alıp tepede satamayız. Yani ayak parmağımızdan alıp kafamızın tepesinde satamayız. Şu noktadan aldıysak, nerede benim grafiğim? Evet. Şu noktadan aldıysak şurada satabiliriz. %14'lük bir kar marjıyla. Veya şu noktada aldıysak şu yeşil mumun dibinde. Şu yeşil mumun dibinde aldıysam ben şu noktada %15'liğine satabilirim. İlla buradan alıp direnci beklersem kötü sonuç doğurabilirim. Aynı zamanda daha az kar ederim. Neden? Bu dip tepeden alayım, buradan satayım, tekrar düştüğünde alırım, tekrar satarım. Burada 4 kere çalıştığını görüyoruz. Ardından şu noktaya geliyorum, yakınlaşıyorum yine. Bakın 1, 2, 3, 4 kere çalıştığını görüyorum. Yukarı tarafa baktığımda 1, 2, 3, 4, 5, Kez geri döndüğünü görebiliyorum. İşte bu da ne demek oluyor? Demek ki güzel bir Fibonacci çizdim ben. Demek ki bu hissede bu değerler arasındaki Fibonacci çalışıyor. Ama farklı bir hissede farklı değerler arasındaki bir Fibonacci çalışabilir. Bu yüzden ben çektim. Yani herhangi bir spontane buradan geldim. Gözüme şurası güzel ilişti dedim. Hiç test etmeden buradan buraya çektim. Tamam. Ondan sonra da ne yaptım? Şuradaki destek noktasından örneğin satın aldım bakın. Şuradaki destek noktasından satın aldım ve zarara uğradım değil. Demek ki öncelikle biraz grafiği inceleyip neler olduğunu anlamamız gerek. Tabii ki en iyi çizilen Fibonacci bulsak da %100 bir şekilde çalışır mı? Hayır, bunu açıkça söyleyebilirim. Yine %100 şekilde çalışmaz ama en azından daha güvenilir olur. Tekrar söylediğim gibi mutlaka başka indikatörlerle test edelim. Uzun vadeli alım için kullanalım. Bize sinyal vereceğinden, geleceği söyleyeceğinden daha ziyade destek direnç noktalarını belirlemede kullanmaya çalışalım. Videoyu izlediyseniz sonuna kadar kanala abone olup beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim. Fibonacci'nin devam serisini isterseniz yorumlarda belirtin. Teknik analizle ilgili aklınıza takılan indikatörler varsa bunları da belirleyebilirsiniz. Video yorumlar kısmında ben de sizin istedikleriniz üzerine çekmeye devam ederim. Bildiğiniz gibi teknik analiz videoları da çok az izleniyordu. O yüzden her izleyen bir beğeniye basıp bir de yorumda destek veriyorum, teşekkür ederim tarzında bir yorum atarsa çok mutlu olurum. Hiç merak etmeyin, teknik analiz eğitim serimiz devam edecektir. Katıla gelip oradan eğitim almak isteyen veya mail üzerinden ulaşmak isteyenler için hakkında kısmında mail adresim de yazıyor. Katıla da katılabilirsiniz. Tamamen sizin özgürlüğünüzde. Katılmazsanız da sonsuz eğitimlerden ben elimden geldiğince vermeye devam edeceğim ücretsiz şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.